Yan duvarları tekrardan yerine monte ediyorum. Bunların hizalarını, kesimlerini hepsini yaptım. Girişlerini, çıkışlarını hepsini de yaptım. Çünkü artık bu kutunun içiyle ilgili hiçbir işlem yapmayacağız. Cihazı dışarıda hazırlayıp sadece orada bağlantısını yapacağız. Direkt tesisata.
Burası açık kalacak değil mi?
Hayır, açık kalmayacak. Orası da kapağı var. Onu kapatacağız. Hiçbir yer açık kalmayacak. Tamamen kapalı bir sistem haline dönüşecek. Ben sadece 4 civata 2 tane bağlantı somunuyla bütün sisteme onu adaptasyon edeceğim. Evet.
Sistemi anlatır mısın?
Sistemi anlatayım. Hemen anlatıyorum. Evet, bütün civataları tamamlandı. Şimdi sistemimiz, burada bir motorumuz var arkadaşlar. Hidrofor motoru. Burada filtresi var. Şimdi bu girişten su depodan geliyor, bu girişe giriyor. Motor basıyor, buradan aşağı inip buradan buraya gelecek. Şimdi asıl şeyi göreceksiniz. Takacağım şimdi. Çocuklar biraz sessiz. Lütfen. Evet, sistem burada. Aslen sistem. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz sistemi şimdi takıyoruz. Görüyorsunuz her şeyi sıfıra sıfır ayarladım. Sistemi takıyorsunuz, bağlıyorsunuz. Sanki bu evvelden beri buradaymış gibi, gördüğünüz gibi hiçbir boşluk yok. Bir saniye. Nerede benim pensem? Evet. Biraz daha sıkacağız onu. Böyle sistemi orada. Evet. Bu genleşme tankının girişi. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun devamiyeti nasıl gidecek, nasıl ilerleyecek hemen göstereyim. Şuradan hemen malzemelerimizden çıkaralım. Nerede T'miz? T, T, T. Bir dakika. Şurada masanın üzerinde miydi? Evet, burada. Şimdi bu bizim büyük T'miz. Şimdi doktorcuğum.
Evet.
Bu buraya tutturacağız.
Buraya tuttuktan sonra buradan da onun boyunu ayarlayıp buradan dirseği koyacağız. Buradan suyu basacak.
Evet.
Genleşme tankının içine girecek su. Genleştiğinde buradan çıkıp direkt sisteme bağlanacak. Sen suyu açtığın zaman genleşme tankının içindeki tazik buradan çıkıp direktmen sisteme devam ettirecek suyu. Burada tazik düştüğünde motor devreye girecek.
Evet.
Sistem bu.
20 kaç? 24 litreydi.
24 litre.
24 litrelik genleşme tankı var.
Evet, 24 litre genleşme tankımız var.
Hidrofor kaç basıyordu şeyi? Bunu hatırlamıyorum. Kaç aldığını hatırlamıyorum.
Hidrofor 6 bar.
6 var mı?
Bakayım. Yani bildiğim kadar 6, evet, 60 PC. 4.2 bar basıyor.
Evet.
Hidroforun 4.2 bar basıyor. Şimdi bu kutunun içinde buradan alacak suyu, buradan basıp bunun içine basacak. Buradan da devam edecek.
Evet.
Sistem bu.
Elinize sağlık.
Bu şekilde dilendiğinde de atıyorum sökmek icap ettiğinde kutudan ayıracağız ya bunu. Bu burada sabit, bu burada sabit. Buradan şimdi buna bir tane bağlantı, sisteme direkt bağlantı gene somunlu olacak. Bu da sisteme bağlantı somunlu olacak. İki somunu söktüğümüz zaman olayımız bitmiş olacak.
Evet.
Sistemden ayrılacak yani. Komple. Evet, şimdi buradan evet, su sistemimiz de bu şekilde hazır.
Elinize sağlık. Su sistemimiz de bu şekilde hazırlanıyor.
Bunu yerine monte edeceğiz. Sadece iki tane somun, 4 tane cıvata. İndirdiğimiz zaman bütün sistem kucağımızda. İstediğimiz gibi tamiratını, bakımını yapabiliriz. Hiçbir problem yok.
Evet. Elinize sağlık.